Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Cimer'e video yükleme işlemi gerçekleştirebilir mi? Video nasıl yüklenir? Bunlara yanıt vermeye çalışacağız. Eğer Cimer'deki başvurunuzu desteklemek amacıyla yüklemek istiyorsanız bazı görseller vesaire, bunları ancak işte J P E G, e, J P G, P N G, TIFF ve GIF olup bunları yükleyebilirsiniz. Maksimum boyutu üç megabayttır. P D F Word yükleyemezsiniz. Sadece fotoğraf yükleyebilirsiniz. Yani video yüklemesi yapılmıyor. Sistemde yavaşlamaya e, meydana getirmesin diye, sisteme yük oluşturmasın diye video yükleyemezsiniz. İşte videodan almış olduğunuz fotoğrafları maksimum üç megabaytı geçmeyecek şekilde yükleyebilirsiniz. Fakat kesinlikle video yükleme işlemi en azından şu video yüklediğimiz tarih itibariyle Cimer'e gerçekleştirilmiyor. Fotoğraf yükleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.